Mehmet abi, şu anda Türkiye genelinde Yemen için bir yardım toplanıyor. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Evet.
Dünya Müslümanlarına bir çağrıda bulunur musunuz?
Yani inan ki hani onlar da bayağı eziliyor. Biz burada bir gün bir elektrik gittiği zaman ya da bir iki saat bir su kesildiği zaman bile ne kadar zor durumlar yaşıyoruz. Ee, ama oradaki kardeşlerimiz mağdur, böyle zulüm altında, onlara e, gerçekten sahip çıkmamız lazım. Buradaki bütün innemel mümine ihvatın ayet kerimesini hatırlayarak e, sahip çıkmamız lazım onlara. Bütün Müslümanların yeryüzündeki bir bütün Müslümanların kardeş olduğunu her zaman hatırlayıp oradaki kardeşlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Başta kendimiz olmak üzere dünyanın diğer ucundaki Müslüman kardeşlerimize kadar herkesin kenetlenip birbirine sahip çıkması gereken bir devirdeyiz. Rabbim mağdur olan bütün kardeşlerimize sahiplensin. Bütün mazlumların sahibi bu olsun. Sahibidir zaten Yüce Mevlam. Rabbim sizden de razı olsun.
Bir hadis-i şerifinde tüm Müslümanlar bir vücudun azası gibidir der. Dünyanın herhangi bir ucra köşesinde zulme uğramış, mağdur edilmiş herhangi bir kardeşiniz olduğunda o acıyı vücudunuzun diğer bir en ücra noktasındaki organınız bile hissetmeli. Bu nedenle şu anda Türkiye genelinde doksan bin camide Yemen'deki mazlum kardeşlerimiz için, mağdurlar için yardım toplanıldı. Bizler de Müslümanlar olarak bu konuya duyarsız kalmamamız gerekiyor. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhisselam ta İslam'dan önce bile Hılfül Fudul teşkilatına iştirak etmiş ve Mekke etrafında, çevresinde zulme uğramış herhangi bir topluluk ya da mazlum bir kişi olduğunda derhal Müslümanlar birlik olarak bu zulmü, bu haksızlığı ortadan kaldırmak için tek vücut olmuşlardır. Bizler de bölge ayrımı yapmadan dünyanın neresinde olursa olsun bu kardeşlerimize el uzatmasını bilmeliyiz. Rabbim bizleri de bu hayır yolunda bir karınca misali mücadele eden Müslümanlardan, inananlardan eylesin inşallah.
Öncelikle Yemen'deki Müslüman kardeşlerimizin acısına içten gönülden üzülüyoruz. Rabbim oradaki Müslümanların yardımcısı olsun ve tüm dünya Müslümanlarına da Rabbim bir feraset nasip etsin ki Rabbim Yemen'e yardımda bulunsun. Müslümanlara da bir feraset, bir gönül açıklığı nasip etsin inşallah.